Arkadaşlar e, Hira'yla ben çok telaşlıyız, korkuyoruz. Yani korkuyoruz dedim, güldüğümüze bakmayın. Sinirden <laughs> gülüyoruz. Şimdi arkadaşlar çok korkuyoruz çünkü biz tekiz evde.
Aşırı korkuyorum.
Saat on bir olmuş. Saatin saat sabah e, akşamı kaç yani bilmiyoruz. Mira geçer misin iki dakika abicim? Yani e, ben şimdi şöyle anlatayım olayı. Alt katta kimse yok. Biz dokuzuncu katta oturuyoruz. Ya ben misafirim yani. Daha iyi, az önce geldim. Saat dokuzda geldim. Saat on şimdi.
Üvey kardeş.
Annemize ne?
Üvey kardeş.
Tövbe estağfurullah.
Evet, öyle değil mi?
Öyle zaten annemiz de öyle diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım. Yani herkes izle, izliyor mu izlemiyor mu, videomuzu like atıyor mu?
Evet.
İlk önce abone olmayı ve like atmayı bizim korkumuz için.
Ödüm koptu.
Abone olmayı, like atmayı Hiranur Topallar. Ya sen yapıyorsun Hira.
Ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım.
Bakayım.
Ellerim burada.
Arkadaşlar yazın. Yemin ediyorum yazın. Elliyorsa yemin ediyorum yazın. Şimdi arkadaşlar Allah çarpsın bir ses geldi.
Bak buradayım.
Sen burada konuş, sessizce ben geliyorum.
Hadi koş fırla. O ses nereden geliyor?
Allah çarpsın. Allah çarpsın arkadaşlar. Biz bir şey yapmıyoruz. Ellerimiz var yukarıda. Allah'ıma Kur'an'ıma. Oradan ses geliyor. Ben bilmiyorum. Kapının önünde bir de Hira. Gördüm birisi var kapının önünde. Ne yapıyorsun? Polis gelmiş gibi böyle. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar şu an gerçekten aşırı korkuyorum. Yani biz şimdi bizim
Ben gelmeden önce zaten takırtılar gelmiş. Hira söyledi. Evde tekmiş zaten. Ablası, annesi daha yeni çıkmış. Ben de annem beni bıraktı. Annemler bir yere gitti.
ya acaba kamera şakası mı desek?
Ya hayır yani.
Bütün kameralara baktık. Hiçbir şey yok.
Bir tane, iki tane, iki tane, bir tane, bir tane miydi? Bir tane kamera kırılmış.
Hı hı.
Onu gördük. Dedik evin içine hırsız da giremez yani. Biz görürüz, yatmıyoruz da. Bu akşam yatmayacağız yani. Hira ya,
Kamerayı gösterdim şu an kanıtı ama attım yani. Attım.
ya polisleri de çağıramıyoruz. Polislerin e, şey arıyoruz arıyoruz, polisler ulaşmıyor bize. Yani
Yani internet çekmiyor. İnternet kablosu bozuk.
ya böyle video çektiğimize bakmayın. Sadece telefonlarda internet çekmiyor. Biz şu an yani tabletten çekiyoruz videoyu. Arkadaşlar ben, kardeşim, bir de e, Hira buradayız. Yani evin içinde tek sadece. Kimse. Bir de binanın yanı e, konuma, korumalarla dolu ya.
Aşırı korkuyoruz yani. Korumalar zaten yapmaz.
Korumalar da insan, bir insan gelir de der ki ne oluyor ne ediyor, hiç korumalar bir şey yapmıyor.
Bağırma.
Yani
Bağırmadan konuş.
ne yapayım, sesler geliyor. Bari, bari ne korkutucu bir şey. Ya fare de olmaz, köpek de olmaz, kedi de olmaz. Çıkamazlar zaten. Camları kapatmış Hira, kilitlemiş. Ben de kapıyı kilitledim.
Arkadaşlar biz şimdi mezarlığa gidip bakacağız. Size haber vereceğiz. Bu durumdan belki çek.